Gökyüzünde gördüğümüz yıldızlar binlerce yıl önce yok olmuş olabilir mi? Eğer gördüğümüz yıldızlar ışık yılları kadar uzaktaysa, bu onların çoğunun artık var olmadığı ve onları yok eden herhangi bir olayın ışığının henüz bize ulaşmadığı anlamına mı gelir? Bu da bir bakıma geçmişe bakmak gibi değil midir? Bu soruyu yıllarca duydunuz ve hatta siz bile düşündünüz. Şimdi bu konuya daha derinlemesine bakalım. Yıldızlara baktığımızda aslında geçmişe bakıyoruz. Çünkü ışığın uzayda yolculuğu zaman alıyor. Evrenin aşırı büyük olması ve yıldızlar arası mesafenin çok fazla olmasından dolayı bu yolculuk bazen binlerce, bazen milyonlarca, bazen de milyarlarca yıl sürebiliyor. Güneşe en yakın yıldız olan Proxima Centauri, diğer adıyla Alfa Centauri C, bizden yaklaşık dört nokta yirmi iki ışık yılı uzaklıktadır. Yani bu yıldızın ışığının ve görüntüsünün bize yaklaşık dört nokta yirmi iki yılda ulaştığı anlamına gelir. Yani bugün o yıldızdan bize gelen gördüğümüz ışık, yıldızdan dört nokta iki yıl önce ayrıldı. Eğer şu anda Proxima Centauri'ye bir şey olsaydı, bunu önümüzdeki dört nokta iki yıldan önce öğrenemezdik. Kısaca bir yıldız ne kadar uzaktaysa ışığının bize ulaşması o kadar uzun sürer. Gördüğümüz yıldızların bazıları binlerce hatta milyonlarca ışık yılı uzaklıktadır. Bu da uzun zaman önce bu yıldızların belki de ölmüş olabilecekleri ve henüz bunu bilemeyeceğimiz anlamına gelir. Aslında gördüğümüz yıldızların bazıları artık yıldız bile olmayabilir. Beyaz cüceler, nötron yıldızları veya kara delikler gibi yıldız kalıntıları olabilir. Ancak yıldızların ömrü en az ihtimalde bile milyonlarca yıl sürdüğünden gökyüzündeki çoğu yıldız hala oradalar. Az önce yıldızlardan bahsederken kara deliklere nasıl geldik diye sorabilirsiniz. Aslında astronomiye ilgi duyan herkes bunun cevabını biliyor ancak ben yine de en temelden anlatmak istiyorum. Kaçınılmaz yıldız ölümü. Yıldızlar, moleküler bulutlar adı verilen dev gaz ve toz bulutlarından doğar. Moleküler bulut, yoğunluğu ve boyutu özellikle moleküler hidrojen olmak üzere moleküllerin oluşumuna olanak tanıyan bir çeşit yıldızlar arası buluttur. Bu bulutlar dünyada gördüğünüz bulutlar gibi değildir. Uzay boşluğunda gazlardan ve tozlardan oluşurlar. Görünüşleri bulutlara çok benzediği için bulut adını vermişiz. Bu bulutlar birbirlerini çekerek birleşirler ve daha sonra kendi yerçekimleri altında çökmeye başlarlar. Daha sonra bu birleşme ve çekim etkisi arttıkça ısınan ve parlamaya başlayan kümeler oluştururlar. Bu kümelere protostar denir, yani ön yıldız. Ön yıldız ya da protostar, yıldızlar arası ortamda dev bir moleküler bulutun gazlarının daralmasıyla meydana gelen büyük bir kütledir.
Ön yıldız, yıldız evrimi sürecindeki en erken evredir. Basit anlatımla yıldızların doğum süreci diyebiliriz. Bu oluşum, güneş kütleli yıldız için yaklaşık on milyon yıl sürer. Görüntüsü sanatsal bir tasvirle ekrandaki gibidir. Sonunda bir ön yıldızın çekirdeğindeki sıcaklık ve basınç, hidrojen atomlarının birleşerek helyum atomları oluşturduğu ve enerji açığa çıkardığı bir süreç olan nükleer füzyonu tetikleyecek kadar yüksek hale gelir. Nükleer füzyon, iki hafif elementin nükleer reaksiyonlar sonucu birleşerek daha ağır bir element oluşturmasıdır. Bu enerji, yıldızın daha fazla çökmesini önler ve parlak bir şekilde parlamasını sağlar. Yani bulutlar birleştikçe kütlesi arttığı için çekim gücü de artıyor, ancak aynı zamanda nükleer füzyon sonucu etrafına enerji saçarak çekim etkisini dengede tutuyor. Bu, bir yıldızın hayatının en uzun ve en istikrarlı evresi olan ana dizi evresine girdiği zamandır. Yıldızın ömrü dediğimiz aşama işte bu ana dizi aşamasıdır. Çünkü artık tam anlamıyla bir yıldıza dönüşmüştür. Ana dizi aşaması, yıldızın kütlesine bağlı olarak milyonlarca ila trilyonlarca yıl arasında sürebilir. Bir yıldızın kütlesi ne kadar büyükse yakıtını o kadar hızlı yakar ve ömrü de o kadar kısalır. Güneşimiz yaklaşık dört nokta altı milyar yıldır ana dizi aşamasında olan ve tahmini yaklaşık beş milyar yıl daha ana dizi aşamasında kalacak olan orta büyüklükte bir yıldızdır. Bir yıldız çekirdeğinde hidrojen yaktığında yan ürün olarak helyum üretir. Yıldızın çekirdeğindeki hidrojen kaynağı tükendiğinde çekirdek kararsız hale gelir ve büzülmeye başlar. Bu, yıldızın dış katmanlarının genişlemesine ve soğumasına neden olur. Yıldız, eskisinden çok daha büyük ve kırmızı renkli olan kırmızı bir dev haline gelir. Kırmızı bir devin çekirdeğinde helyum karbona dönüşür. Tüm yıldızlar kırmızı dev aşamasına ulaşana kadar bu yolu izler. Daha sonra ne olacağı kütlelerine bağlıdır. Güneşimiz gibi düşük kütleli yıldızlar en sonunda dış katmanlarını uzaya dökerek gezegenimsi bulutsu adı verilen bir gaz ve toz bulutu oluştururlar. Çekirdek, zamanla yavaşça soğuyan beyaz cüce adı verilen sıcak ve yoğun bir nesne olarak kalır. Beyaz cücede füzyon gerçekleşmez, bu nedenle siyah cüce adı verilen soğuk ve karanlık bir nesneye dönüşene kadar yavaş yavaş kaybolur. Ancak siyah cüceler veya kara cüceler henüz evrende mevcut değiller. Çünkü oluşmaları evrenin şu anki on üç nokta sekiz milyar yıl olan yaşından bile daha uzun sürüyor. Daha oluşmayan bir şeyi nereden biliyorsun diye sorabilirsiniz. Bunun cevabı, evren hakkında gözlemlere dayalı edindiğimiz bilgiler bunun böyle olacağını gösteriyor. Aslında bilimsel bir tahminden ibaret. Ancak unutmayın ki bir zamanlar kara delikler de bilimsel tahminden ibaretti.
Güneşimizden en az on kat daha büyük olan büyük kütleli yıldızların kaderi daha dramatiktir. Kırmızı dev olduktan sonra çekirdeklerinde daha ağır elementleri kaynaştırmaya devam ederler ve artık bu elementler demire dönüşmeye başlar. Demir ise enerjiyi serbest bırakmak yerine sadece emmeye başlar. Bu da yıldızın yerçekimine karşı direnecek enerjisinin kalmadığı anlamına gelir. Bu, yıldız için iyi bir şey değildir. Yıldızın çekirdeği saniyeler içinde şiddetli bir şekilde çöker ve süpernova adı verilen muhteşem bir patlamayla yıldızın dış katmanlarını uzaya savuran büyük bir şok dalgası yaratır. Bir süpernova kısa süreliğine içinde bulunduğu galaksiden daha parlak olabilir ve uzaya dağılan demirden daha ağır elementler üretebilir. Az miktarda altın da üretebilir. Şimdi videonun başında bahsettiğim yıldızlardan kara deliklere nasıl geldik sorusuna bir cevap vereyim. Süpernova olarak patlayan yüksek kütleli bir yıldızın çekirdeği yalnızca iki şeyden birine dönüşebilir: nötron yıldızı veya kara delik. Peki bu nasıl oluyor? Yani yıldızın patlamasıyla nötron yıldızı veya kara deliğin oluşmasının alakası nedir? Bir nötron yıldızı, çoğunlukla elektrik yükü olmayan atom altı parçacıklar olan nötronlardan oluşan son derece yoğun bir nesnedir. Bir nötron yıldızı o kadar yoğundur ki, bir çay kaşığı büyüklüğündeki nötron yıldızı maddesi milyarlarca ton ağırlığında olurdu. Bu çay kaşığı ağırlığındaki nötron yıldızı cümlesini internette defalarca kez görmüşsünüzdür ancak gerçekten de durum böyle. Bir nötron yıldızı çok güçlü bir manyetik alana sahiptir ve kutuplarından radyasyon ışınları yayarak çok hızlı dönebilir. Bu ışınlar bir deniz feneri gibi gökyüzünü tarar ve biz bunları radyo dalgaları darbeleri olarak tespit edebiliriz. Bunlara pulsarlar diyoruz. Şimdi bir kara deliğin, hiçbir şeyin, hatta ışığın bile ondan kaçamayacağı kadar güçlü bir çekim gücüne sahip daha da yoğun bir nesne olduğunu biliyoruz. Büyük kütleli yıldızlar süpernova patlaması yaptıktan sonra geride kalan çekirdeğin çekim gücünün yüksekliğinden dolayı sürekli kendi içine çökmeye başlar. Çekim gücü o kadar yüksek bir seviyeye ulaşır ki artık kendi kendini bile içe doğru çeker. Bu muazzam çekim gücü, çekirdeğin kendi Schwarzschild yarıçapından daha fazla bir alana sıkıştığında evrende yeni bir kara delik oluşmuş olur. İşte bu büyük kütleli yıldızlar süpernova patlaması yaptıktan sonra Schwarzschild yarıçapına kadar sıkışabilecek kütlesi yoksa nötron yıldızına dönüşür. Kütlesi daha fazlaysa kara deliğe dönüşür. Schwarzschild yarıçapı denilen şey, evrendeki her cismin kendine göre sıkışabilme sınırıdır diyebiliriz. Cisimler bu yarıçapa sıkıştıktan sonra kaçınılmaz şekilde birer kara deliğe dönüşecektir. Bir kütle bu yarıçapa kadar sıkıştırılırsa bilinen hiçbir kuvvet onun uzay zaman tekilliğine çökmesini engelleyemez. Cisimlerin Schwarzschild yarıçapları kütleleriyle doğru orantılıdır. Buna göre dünyanın Schwarzschild yarıçapı sadece dokuz milimetre iken güneşinki yaklaşık olarak üç kilometredir. Yani dünyamız ve güneş bu boyuta kadar sıkıştırılırsa birer kara deliğe dönüşeceklerdir.
Bir kara delik görünmezdir. Ancak varlığını çevresindeki cisimler üzerindeki etkilerini gözlemleyerek çıkarabiliriz. Kara delikler yakındaki yıldızlardan gaz ve toz çekebilir ve etrafındaki henüz kara deliğin sonsuz çekim alanına tam olarak girmeyen maddelerden sıcak bir disk oluşturabilir. Bu disk, teleskoplarla tespit edebileceğimiz X ışınları ve diğer radyasyon formları yayar. Bu diski gözlemleyebilmemizin sebebi, henüz kara deliğin olay ufkuna yani sonsuz çekim alanına girmediği içindir. Bunun dışında bir kara delik etrafındaki uzayı ve zamanı bozabilir. Uzak nesnelerden gelen ışığı bükebilir ve kütle çekimsel merceklenme adı verilen bir fenomen yaratabilir. Aslında ışığı bükmez, sadece ışığın seyrettiği yolu, yani uzayı büker. Bükülen uzayda ışık sanki yamuluyormuş gibi görünür. Ama aslında bükülen şey ışık değil, ışığın seyrettiği yolun bükülmesidir. Yani özetle, yıldızlar moleküler bulutlardan doğar, kütlelerine bağlı olarak farklı sürelerde yaşar ve kütlelerine bağlı olarak farklı şekillerde ölürler. Bazı yıldızlar beyaz cüceye dönüşür, bazıları nötron yıldızı veya kara delik haline gelir, bazıları da hala bu yıldız kalıntılarından biri olma yolunda olabilir. Yıldızlara baktığımızda onların hayatlarının farklı evrelerinden anlık görüntüler görüyoruz ve bunların bir kısmı artık hayatta bile olmayabilir. Gökyüzüne baktığımızda gerçekten geçmişe bakıyoruz ama aynı zamanda geleceğe de bakıyoruz. Çünkü yıldızların yarattığı elementler yaşamın yapı taşlarıdır. Çevremizde gördüğümüz her şey, tüm dünya, dünyadaki her şey aslında yıldızların malzemesinden yapılmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Furkan Kandemir.